Barzani'nin Ankara'yı ziyaret etmesini eleştiren terör örgütü P K K'ya K D P'den yanıt geldi. Açıklamada, P K K'nın bir baş ağrısı haline geldiği vurgulandı ve size ahlaksızlığın ne olduğunu söyleyelim. Ahlaksızlık halkın malını mülkünü gasp etmek ve yüzlerce köyü viran etmektir dendi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y, eski başkanı Mesut Barzani başkanlığındaki Kürdistan Demokrat Partisi, K D P, terör örgütü P K K'nın kendilerine yönelik son dönemdeki eleştirilerine sert tepki gösterdi. Açıklamada, dünyada kölelik sona erdi ama P K K'da hala kölelik devam ediyor, dendi. İ K B Y Başkanı Neçirvan Barzani'nin dört Eylül'de Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilmesine terör örgütü P K K'nın Avrupa'daki yayın organı Özgür Politika Gazetesi, K D P, Ankara'nın hizmetinde, haberiyle tepki göstermiş, K D P yönetimini de ağır eleştirmişti. Ayrıca P K K'nın elebaşlarından Murat Karayılan ve Duran Kalkan da K D P'yi suçlamıştı. Yanlış siyaset. Kürdistan yirmi dört sitesinin haberine göre, K D P Basın ve Kültür Kuruluşu'nun gazetecilik bölümü tarafından yapılan açıklamada, P K K'dan gelen suçlamalarla ilgili, Kürt partilerinin çoğu tehlikelerin farkında, kendilerine, halklarına ve vatanlarına bir zarar gelmemesi için bir çözüm ve destek yolu oluşturma çabası içinde. Bundan dolayı da P K K gibi yanlış siyasetteki Kürt halkı, hala ne istediklerini, Kürt gençlerini neden öldürttüğünü anlamış değil, dalgalara karşı ters kulaç atacağına gelişen olaylara hakikat penceresinden bakmayı tercih ediyor, denildi. Nereden geldiniz, şimdi neredesiniz? P K K yayınlarının K D P'ye yönelik suçlama ve tehditlerinin yeni olmadığına dikkat çekilen açıklamada şöyle devam edildi: ancak P K K yetkililerince İş Partimizin tarihi, öncüleri, Kürdistan'ın değerleri, kazanımları ve egemenliğine dil uzatmaya kadar vardı. Şüphesiz gerçeklerin açığa çıkması adına bunları yanıtsız bırakmayız ve size diyoruz ki, siz kendinize baktınız mı? Nereden geldiniz, şimdi neredesiniz, hangi sebeple ortaya çıktınız ve şimdi ne ile uğraşıyorsunuz? Siz kendinize bakıyor musunuz? Sizler bir cevap istiyorsunuz, diye devam eden açıklamada, tüm Kürdistan için bir baş ağrısı haline gelen size neyin cevabını verelim? Kürdistan'ın her parçasında yeni bir ufuk açılırken siz bunu engelleme çabasındasınız, denildi. Mazeret arıyorsunuz. K D P'nin açıklamasında ayrıca şu ifadelere de yer verildi: sizler kendi siyasi, askeri ve diplomatik yenilgilerinize mazeret bulmaya çalışıyorsunuz. Vicdan, P K K liderliğinden uzaklaşıp göç etmiş durumda.
Neredeyse kendinizi ahlak bekçileri olarak ilan edeceksiniz. Size ahlaksızlığın ne olduğunu söyleyelim, Kürdistan bölgesinde sorun yaratmak ve onun onlarca yıllık mücadelesini yıkmaya çalışmak ahlaksızlıktır. Ahlaksızlık halkın malını mülkünü gasp etmek ve yüzlerce köyü viran etmektir. Sizler, silah bırakmıyoruz diyorsunuz, bize söyler misiniz, özgürleştirilmiş bir bölgede silahlarınızla neden ve kime karşı savaşıyorsunuz? Mesut Barzani, terör örgütü Suriye'deki uzantısı P Y D güçlerinin, Kürdistan Bayrak Günü töreninde yaptıkları saldırıyı kınayarak, bir gün pişman olup utanacaklar, değerlendirmesini yaptı. İ K B Y'nin resmi internet sitesinden yapılan yazılı açıklamada görüşlerine yer verilen Barzani, bir Kürt vatandaşı olarak Suriye Kürt Ulusal Konseyi, E N K S, üyelerinin Kürdistan Bayrak Günü'nü sözde Kürtler tarafından yapılan engellemeler ve saldırılara karşı direnmelerini tebrik ediyorum. Bayrağının yere düşmesine engel olmanız takdire şayandır ifadelerini kullandı. Açıklamaya göre Barzani, o güçlerin yaptıklarını işgalciler bile yapmamıştır. Bir gün pişman olup utanacaklar, görüşünü kaydetti. Suriye'nin kuzeyindeki Suriye Kürt Ulusal Konseyi üyeleri, on yedi Aralık Bayrak Günü'nde, I K B Y'nin kullandığı Kürt bayrağını dalgalandırarak kutlama yapmak istemişti ancak P Y D'ye bağlı asayiş güçleri, bunu engelleyerek grubu dağıtmış ve bazı üyeleri de gözaltına almıştı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Başkanı Mesut Barzani, terör örgütü P K K'nın Suriye'deki uzantısı P Y D güçlerinin Kürdistan Bayrak Günü töreninde yaptıkları saldırıyı kınayarak bir gün pişman olup utanacaklar değerlendirmesini yaptı. K B Y'nin resmi internet sitesinden yapılan yazılı açıklamada görüşlerine yer verilen Barzani, bir Kürt vatandaşı olarak Suriye Kürt Ulusal Konseyi, E N K S, üyelerinin Kürdistan Bayrak Günü'nü sözde Kürtler tarafından yapılan engellemeler ve saldırılara karşı direnmelerini tebrik ediyorum. Bayrağının yere düşmesine engel olmanız takdire şayandır ifadelerini kullandı. Açıklamaya göre Barzani, o güçlerin yaptıklarını işgalciler bile yapmamıştır. Bir gün pişman olup utanacaklar, görüşünü kaydetti. Suriye'nin kuzeyindeki Suriye Kürt Ulusal Konseyi üyeleri, on yedi Aralık Bayrak Günü'nde, I K B Y'nin kullandığı Kürt bayrağını dalgalandırarak kutlama yapmak istemişti ancak P Y D'ye bağlı asayiş güçleri, bunu engelleyerek grubu dağıtmış ve bazı üyeleri de gözaltına almıştı. Kuzey Irak Yönetimi lideri Mesut Barzani gerçekleştirmeyi planladıkları referandumla ilgili sert mesajlar verdi. İ K B Y lideri Mesut Barzani, yirmi beş Eylül'de yapacaklarını söyledikleri referandum öncesinde B B C Farsça servisinden Nafise Kohnavard'ın sorularını cevapladı. Röportajdan öne çıkan kısımlar ise şöyle. Referandum gerçekleşecek mi?
Evet, referandum planlandığı gibi yirmi beş Eylül'de gerçekleşecek. Kararımıza sorumlu diyenler bu kararın sorumlularıdır. En hassas konulardan biri de Kerkük gibi tartışmalı bölgeler. Orada yaşayan çoğu Türkmen ve Arap'ın bu referandumu istemediği anlaşılıyor. Bu konu hakkında ne yapacaksınız? iki bin beşte Irak Anayasa'nın yüz kırkıncı maddesi üzerine anlaşmamız, bu kentin veya Kürdistan bölgesel yönetiminin sınırları dışındaki diğer Kürdistani bölgelerin Kürdistan kimliklerinden şüphe duyduğumuz anlamına gelmiyordu. Ama iki bin yedide yüz kırkıncı maddenin uygulanma zamanı geldiğinde Irak hükümeti ve parlamentosunda hala aktif olan bazı isimler bu maddenin öldüğünü söyledi. Bugün kararımızın sorunlu olduğunu söylüyorlarsa bunun sorumlusu kendileridir. Biz Kerkük'ün Kürtlere ait olduğunu söylemiyoruz. Kerkük tüm etnisitelerin bir arada var olmasının sembolü olmalıdır. Eğer Kerkük halkı bu referandumda hayır derse kararlarına saygı duyacağız. Ama kimsenin bizim orada referandum düzenlememizi engellemesini kabul etmeyiz. Savaşa hazırız. Kimseyle savaşmak zorunda kalmayacağımızı umarız, bunu istemiyoruz. Eğer bizi sadece lafla tehdit ediyorlarsa bırakın yapsınlar. Ama eğer bunu daha öteye taşıyıp tehditlerini hayata geçirmek isterlerse daha farklı bir durumla karşı karşıya kalırız. O zaman savaş ihtimalini dışlamıyor, Kerkük gibi kentler için savaşa girebileceğinizi söylüyor musunuz? Kerkük'ün tüm etnik ve dini grupların bir arada yaşamasının simgesi olduğunu görmeyi istediğimi açıkça söylüyorum. Ama herhangi bir grup Kerkük'ün durumunu güç kullanarak değiştirmeye çalışacaksa, her bir Kürdün bunun için savaşa hazır olduğunu bilsin.